Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı işler, hayırlı günler. Bugün bir diğer ahırımızdayız. Buradaki kurbanlıklarımızın son durumlarını gezeceğiz. Buradaki ahırımızda bayağı bir video oldu. Çekim gerçekleştirmiyorum. Dedim bugün buradaki bir ahırımızdaki kurbanlıklarımızı gösterelim. Durumlar nasıl, satışlar nasıl bir konuş. Kısa bir video yapmak istiyorum bu ahırımızda. Hep diğer ahırda video çektiğim için bu da ahırımızdan dana alan müşterilerin de biraz bu ahırda niye hiç çekim yapmasın, bizim hayvanları niye göstermiyorsun diye şeyleri oldu. Onun için bugün bu ahırımızda bir çekim gerçekleştireceğim. Evet, bayrama yaklaşık arkadaşlar 30 günden aşağı düştü herhalde bugün itibariyle. Bir süremiz kaldı. Böyle hayvanlarımızın beslenmesi yapıldı. Hemen bayramın beslenmesi 1,5 saat önce yapıldı. Bugün biraz geç kaldım video çekim yapmak için. Çünkü çekimi de yapmak istedim. Çünkü hep <laughs> bir mesaj atıyorlar bu ahırımızdan hayvan arkadaşlar video ne zaman geliyor falan tarzında. Ben de bugün çekimi gerçekleştireyim dedim. Hayvanlarımızı gezelim bugün. Hayvanlarımızın yemlerinin %90'ını tüketmişler. Gördüğünüz üzere mesela buradakiler bitirmiş. Şu an son şeyleri yapıyorlar. Şimdi hayvanlarımızı şöyle bir arkalarından gezelim. Satışlar nasıl, durumlar nasıl, Kurban Bayramı vesaire onlar hakkında bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, kurbanlık satışlarımızın sonuna geldik. <clears throat> Bu sene kurbanlıklarımızın hepsini sattık. Allah'a çok şükürler olsun. Hisse satışlarımızı da bitirdik. Şu an artık sadece kurbana odaklandık arkadaşlar. Kurbanlıkların satışlarını bitirmiş bulunmaktayız. Daha bayrama bir yaklaşık 30 günden aşağı süre düştü. Bitireli de hemen hemen bir 7 gün, 6-7 gün oluyor. Hisse satışlarımızı, birkaç hisse satışımız vardı. Onları da tamamladık. Kurban satışlarımızın arkadaşlar 2025 yılı kurban satışlarımızın sonuna geldik. Görüyorsunuz buradaki danaların şöyle arkadan bir çekimlerini alıyorum. Bakalım geçen videodan beri değişmişler mi? Onları yorumlar kısmında belirtirsiniz arkadaşlar. Satışlarını biliyorsunuz arkadaşlar, bizde iki türlü satış var. İsterseniz peygamber pazarlığı, isterseniz canlı baskül usulü. Biz yani iki türlü satış gerçekleştiriyoruz. İsterseniz benim gözüm tutmadı, ben kantarla alacağım vesaire derseniz iki türlü de satışımız mevcut. Şu şekilde şu sementellerin de çekimlerinden alalım. Bakalım geçen videodan beri değişmişler mi? Lütfen yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Bu sene satışlar biraz daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Herkes için yani biliyorsunuz. Bizim bir de oturmuş müşteri olan şeylerin yani işletmelerin satışları tabii ki daha hızlı gidiyor. Müşteri memnuniyeti vesaire bunlar hep ön planda olan şeyler. Şu şekilde Belçika'mızın çekimini alalım. Bakalım Belçika değişmiş mi? Son videolardan beri onu belirtebilirsiniz. Evet, dipteki danamız Hasan'ımız. Onun da şöyle çekimini alayım. Kendisi 1100 kilo. Şöyle Belçika'ya çevireyim. Öyle uzunluğundan alalım. Naş. Naş oğlum naş.
Öyle görüyorsunuz arkadaşlar. Rasyon olarak halen daha aynı rasyon devam ediyoruz. Havalar serin gidiyor. Şurada birkaç günden beri sıcakladı. Önde yem bırakma vesaire gibi durumlar olmuyor. Aynı şekilde tam kapasite şekilde besiye devam ediyoruz. Herhangi bir beside yem bırakma vesaire durum olmadığı sürece bu şekilde aynı devam edeceğiz. Biliyorsunuz kurbanlıklarımız arkadaşlar artık iyice arka tarafları açıldı. Görüyorsunuz beyazlıklardan, açılmalardan belli. Tam artık son düzlüğe girdik yani arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu şekilde şu karanın çekimini almak istiyorum, görüyorsunuz. Bakalım siyah danamızda değişiklikler var mı? Onu da belirtebilirsiniz arkadaşlar, görüyorsunuz şöyle. Bu en yüksek danalarımızdan birisi. Bir sonraki videoda Charolais ahırına gerçekleştireceğim. Charolais'nin hepsi satıldı. İşletmemizde hiçbir hayvan kalmadı. Allah'a çok şükürler olsun. Buradan bizi tercih edip etmeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bize müşterilerimiz olan. Hisse satışlarımızda dediğim gibi tekrar sonuna geldik. <clears throat> Bu sene arkadaşlar satışlar dediğim gibi biraz daha hızlı gitti. Yani diğer senelere göre. Çünkü yani arkadaşlar 30 gün kala, 35 gün kala, sen 40 gün kala satışları bitirebiliyorsan bu müşteri memnuniyetini ön safhada tuttuğunun bir gerekçesidir arkadaşlar. Onun için hep dediğim gibi devamlı müşterilerimiz, çok şükür olsun ki bu senenin de satışlar hakkında sonuna geldik. Şöyle bunu da çekimini alayım bakalım danalarımızda değişenler hakkında arkadaşlar yorumlar kısmında lütfen belirtiniz. Şöyle görüyorsunuz. Danalarımız bu şekilde. Şöyle önlerinden son kez bir çekimlerini alalım. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Evet. <clears throat> Merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepsine cevap verebiliyorum. Instagram Duran Besicilik sayfasından daha da aktifiz. Oradan takip edersiniz. Orada kısa videolar yüklüyorum. Reels video, tartım videoları vesaire. Gerçi YouTube'da yüklemeye çalışıyorum ama şu şekilde hepsinin önden çekimlerini alıyorum. Buradan bu ahırdan danalarımızı alanlara, bütün müşterilerime hepsine selam olsun. Şimdi isimlerini tek tek belirtmeyeceğim hepsinin. Hepsine buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Şu şekilde Belçika'nın ve Hasan'ın çekimini alıyorum. Hasan'ımız. Bir tek Hasan'ımızın ahırımızda ismi var. Hasan'ımız çünkü onun bizim <laughs> özel danalarımızdan birisi Hasan. Bu şekilde böyle gidelim öbür tarafa doğru çekimini alalım ve videoyu bitireceğim. Öyle sırtlarını çekmek istiyorum arkadaşlar. Mallarımızın. Dur oğlum dur, yapma dur. Görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde bu ahırımızdaki danalar. <clears throat> Şöyle çekimlerini gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videomuzu da öbür ahırda gerçekleştiririm. Merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Dediğim gibi şu an artık kurban hazırlıklarına başladık. Kurban Bayramı için kesimhane hazırlıkları vesaire. Onlar hakkında uğraşacağız. Satışlarımız bitti dediğim gibi. Bu video böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.